Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte oldukça özel bir telefona yakından bakacağız. İnceleme konuğumuz Honor Magic V2 olacak. Bu telefon çok farklı detaylara sahip. Bir kere oldukça ince, hafif ve ekran boyutu itibariyle bakıldığında şunu söyleyebiliyoruz ki segmenti içerisindeki en iddialı telefon olmuş. Ben bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Hem performans hem tasarım, özellikle katlama izi ve bu görmüş olduğunuz incelik kısmı çok önemli bir detay. Hadi gelin videomuza başlayalım. Honor Magic V2 hakkında daha detaylı konuşalım. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, 66 Watt gücündeki adaptörü, kablosu ve bu görmüş olduğunuz arkadaki kılıf çıkıyor. Kılıfımız bu şekilde. Kılıfta güzel bir detay mevcut. Bu görmüş olduğunuz kısımda Honor logosu var. Burayı açtığınızda telefonu hem bu formda kullanabiliyorsunuz hem de ekran açıkken kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde her noktada telefonu standa konumlandırarak istemiş olduğunuz kullanımları yerine getirebiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça avantajlı bir kılıf olduğunu söyleyebilirim. Kullanışlılık açısından bakıldığında markanın bunu düşünmesi güzel olmuş. Tasarım detaylarıyla başlayacak olursak da ilk olarak sizlere ekrandan bahsetmek istiyorum. Dış ekrandan bahsedeceğim. Burada bizlerin karşısına 6.43 inçlik bir ekran çıkıyor. Çerçeveler açısından bakıldığında ekran kasa oranı oldukça yüksek olan bir ekran ve ekranın sağ kısmı kavisli bir yapıya sahip. Bu da tam ekran deneyimini çerçevelerle birlikte daha da arttıran bir detay olmuş. Burada dikkatimi çeken ve hoşuma giden detaylardan bir tanesi şu oldu. Ön kamera kısmı. Ön kameraya baktığımızda neyi görüyoruz? Delikli çentikli yapıyı görüyoruz. Bunun da yanı sıra burada bir ekran koruyucu uygulanmış. Ekran koruyucu önemli bir detay. Çünkü bu telefonlara ekran koruyucu bulmak ilk çıktıkları dönemlerde zor oluyor. Markalar son zamanlarda bunu düşünmeye başladı. Honor markası zaten belli bir süredir ürünlerinde bunu uyguluyor. Honor Magic V2 modelinde bizler buradaki ekran koruyucusunu görmüş oluyoruz. Dış ekran genel olarak işte bu şekilde. Devam edecek olursak iç ekrana gelmek istiyorum. İç ekranı açtığımızda karşımıza kocaman bir ekran çıkıyor. Ekran büyüklüğümüz bu tarafta 7.92 inç büyüklüğünde. Yani büyük bir ekranla karşılaşıyoruz. Yine delikli çentikli ön kamera tasarımı burada bizlerin karşısına çıkıyor ve ekran OLED panele sahip olmasıyla birlikte çok canlı, renklerin güzel göründüğü hızlı bir ekranı bizlere sunuyor. Bu telefon 120 Hz ekran tazelemesi destekli. Ekran detaylarına daha yoğun bir şekilde ilerleyen bölümlerde değineceğim. İlk izlenim açısından şunu söyleyebiliyoruz. Telefonu ilk eline alan kullanıcı şunu kesin bir şekilde söyleyebilir. Hem iç ekran hem de dış ekran gerçekten güzel bir panelle gelmiş. Yani renklere baktığımızda diyoruz ki evet, bu telefon premium bir telefon ve premium telefon olmasından dolayı da Bu ekranlarda tüketim yapmak çok keyifli. Ve gelelim şimdi telefonu şu şekilde kapatalım. Telefonu şöyle görüyorsunuz. Telefonun sağ tarafına baktığımızda bir tane güç butonuyla karşılaşıyoruz. Güç butonumuz ek olacak şekilde parmak izi okuyucusu işlevine sahip. Bu buton yardımıyla parmak izi okuyucusunu kullanabiliyoruz. Telefonda yüz tanıma desteği de bulunuyor. O da oldukça hızlı çalışıyor. Sağ tarafta ek olacak şekilde bizler ses butonunu da görüyoruz ama telefonu katladığımızda görüyoruz. Telefonu açtığımızda güç butonu sağda, ses butonu sol tarafta kalıyor. Haberiniz olsun. Yani örnek veriyorum, bir ekran görüntüsü almak istediğinizde şu şekilde bir kullanım yapmanız gerekiyor. Ya tasarımsal açıdan bakıldığında şunu söyleyebilirim. Bu telefon hem hafiflik hem kalınlık açısından bakılınca çok iyi bir deneyim sunuyor. Çünkü telefon 1 santimin altında bir kalınlığa sahip. Ve bu bizlere neyi gösteriyor? Bu telefon segmentinde ilk defa böyle bir kalınlıkla birlikte geliyor. Çok ince olduğunu söyleyebilirim. Ağırlık tarafında ise rakipleriyle kıyaslanınca bu telefonu cebinizde taşımanız, elinizde tutmanız çok daha kolay olmuş. Yani katlanabilir telefonları kullanıcılar tercih ederken biraz şey sıkıntısı yaşıyor. Ya telefon çok ağır, cebime koyduğumda bir ağırlık hissediyorum. Evet, bu telefon çok da hafif diyemeyeceğim. 231 gram seviyesinde ama şöyle düşünün. Bu telefon açılabilen bir telefon. Burada bizlerin segmenti içerisinde bir kıyaslama yapması gerekiyor. Bakın şöyle bir ekranımız var. Katlıyoruz, bu hale geliyor. Bu hale de cebimize koyduğumuzda gerçekten güzel bir deneyim sunuyor. Ağırlık olarak kullanıcıları bence memnun edecektir. Tasarıma devam ettiğimizde kameralar hakkında konuşmak istiyorum. Arka tarafa baktığımızda 3 tane kamera görüyoruz. Burada dikdörtgen bir yapı kullanılmış ve dikdörtgen yapının çerçevesine baktığımızda bu parlak yapı ile birlikte premium hissiyat daha da fazla kullanıcıya geçirilmiş durumda. Ve arka taraftaki kullanılan malzeme deri bir malzeme. Ufak ufak böyle detaylarını görebiliyorsunuz. Bu da tabii ki premium detaylardan bir tanesi. Kullanım açısından eliniz oraya değdiğinde gerçekten iyi hissediyorsunuz. Bu benim premium telefonlarda çok fazla önemsediğim şey çünkü deneyim. Yani deneyim çok önemli. Bu telefonu da malzeme kalitesi olsun genel hatlarıyla birlikte güzel bir deneyim kullanıcılara sunuluyor. Peki çerçevelerde hangi malzeme kullanılmış? Magnezyum alaşımlı bir çerçeve malzemesi bizler burada görüyoruz. Telefonun çerçevesinde bu malzemeye yer verilmiş durumda. Evet, tasarım detayları genel olarak bu şekilde. Şimdi gelelim ekranlara daha yakından bakalım. Dış ekranımız 6.43 inç büyüklüğünde ve 2376'ya 1600 çözünürlüğünde LTPO OLED panelle birlikte geliyor. 120 Hz tazeleme hızı destekli ve maksimum 2500 nite ulaşabiliyor ki bu çok iyi bir değer. Ekran özelliklerine baktığımızda ekran gerçekten fazla fazla dolu. Paneli nedeniyle de canlı bir ekrana bakmış oluyorsunuz. Dış ekranı uygulamalarda kullandığınızda da herhangi bir şekilde entegrasyon sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Yani çerçevelerin boş kalması gibi durumlar söz konusu olmuyor. Ve marka burada entegrasyonu o kadar güzel yapmış ki diyelim ki dış ekranda bu uygulama kullanıyorsunuz ve bu uygulamayı iç ekranda kullanmaya devam etmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey Telefonu şu görmüş olduğunuz şekilde ekranını açmak ve tam ekran olacak şekilde burada kullanıma, yani iç ekrana devam edebilmek. Bu iç ekran kısmında da herhangi bir entegrasyon sorunu söz konusu değil. Uygulamalarda fazla fazla test ettim. Tam ekran deneyimi çerçeveler tam olarak sığacak şekilde kullanıcılarla buluşturuluyor. Burası da gerçekten güzel olmuş. Hazır iç ekrana değinmişken bu ekranın özellikleriyle devam edelim. Bu ekran 7.92 inç büyüklüğünde, anlayacağınız çok büyük bir ekran ve yine LTPO OLED bir panelle birlikte geliyor. Çözünürlük 2344'e 2156 seviyesinde ve yüksek çözünürlüğü nedeniyle geniş ekranda fazlasıyla keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Ekran tazeleme hızı dış ekrandaki gibi 120 Hz olunca çok akıcı bir ekran kullanıyorsunuz. Yani dış ekrandan iç ekrana geçtiğinizde o deneyiminiz daha büyük bir ekrana devam etmiş oluyor. Ve parlaklık konusunda da ekran 1600 nit seviyesine ulaşabiliyor. Katlama izi konusundan en başta bahsetmiştim giriş kısmında, biraz daha detaylandırmak istiyorum. Bu telefondaki katlama izi rakipleriyle bir kıyaslama yapıldığında neredeyse kendini belli etmiyor. Bunu söyleyebilirim. Parmağınızı dokundurduğunuzda bile o hani diğer markalarda görüyoruz ya, bir çukur kısım var. Parmak oraya böyle giriyor. Bu modelde tam olarak öyle bir durum söz konusu değil. Yani böyle bir detayla karşılaşmıyorsunuz. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi bu üründe kullanılan menteşe yapısı ve ekranın genel yapısı. Bir kere menteşe yapısı nedeniyle telefonu tam olarak kapattığınızda bakın herhangi bir boşluk kalmıyor ve telefon bir kitap misali kapanabiliyor. Ve bu şekilde olduğunda da katlama izi konusunda da daha iyi bir deneyimle karşılaştığımızı söyleyebilirim. Diğer rakiplerine katlama izindeki o çukur meselesi tam olarak bu görmüş olduğunuz yapıda bir boşluk bıraktırıyordu. Bundan dolayı da bizler telefonu bir kitap gibi değil de arası boşluk kalacak şekilde kapatabiliyorduk. Ancak şu an Magic V2 modeliyle birlikte böyle bir durum söz konusu değil. Gerçekten katlama izi konusunda telefon çok başarılı. Beyaz ekrana test ettim. Zaten siyahlarda pek kendini belli etmiyor ama beyaz ekrana test ettim. O zaman da bir rahatsızlık duymuyorsunuz. Ancak bazı kullanıcılar var, diyor ki ben katlama izinden rahatsız oluyorum. Ama sen gidip direkt olarak oraya odaklanırsan böyle bir durumla karşılaşırsın. Yani telefonu şu şekilde baktığında bile belli olmayan bir katlama izi yapısından bahsediyoruz. Genel açıdan bakılınca Honor'un buradaki gelişimi gerçekten çok başarılı. Ve menteşe yapısını daha da detaylandıracak olursak burada havacılık sınıfı titanyum alaşımlı bir malzeme kullanılmış. İlk defa bu telefon modelini görüyoruz. 400 binden fazla katlanma testi uygulanan bu cihaz günde 100 kez katlasanız bile 10 yıla kadar kullanım süresini sizlere vaat ediyor. 10 yıla kadar. 10 yıl çok uzun bir süre. Rakipleriyle kıyaslamayı hep yapacağım çünkü bu segmentte farklı farklı cihazlar var. Daha uygun fiyatlı cihazlar da var. Yani şunu söyleyebiliyoruz. Onlarla bir kıyaslama yapıldığında dayanıklılık kısmı çok farklı. 10 yıla kadar kullanım yapmak da bu telefonun artı şeylerinden bir tanesi olmuş.
Devam edecek olursak geniş ekran avantajlarını bizler burada yaşayabiliyoruz. Mail kontrollerinde, ofis programlarında, harita gibi uygulamalar açtığınızda çok daha büyük bir ekranda haritayı kontrol edebiliyorsunuz. Bu detay diğer uygulamalarda da tabii ki geçerli. Ek olarak oyun deneyimi kısmı da mevcut. Oyun tarafında şöyle büyük bir ekranda PUBG Mobile oynuyorsunuz, Asphalt oynuyorsunuz, Dream League, FIFA gibi oyunlar oynuyorsunuz. Ve ihtiyacınız olmadığında ekranı kapattığınızda bu oyun deneyimini buradan da devam edebiliyorsunuz. Ancak bazı oyunlar var ki büyük ekranda oyun deneyimi çok daha keyifli oluyor. Mesela bunlardan bir tanesi futbol oyunları. Futbol oyununda sahayı daha geniş bir şekilde görebilmek ve kontrolleri daha rahat bir şekilde yapabilmek önemli. Ekranı açtığınızda bu şekilde kullanımınızı daha rahat yapabiliyorsunuz. Oyun tarafında da ekranın gayet başarılı, katlanabilir telefonlara uygun olacak şekilde iyi bir deneyim sunduğunu söylememiz kesin bir şekilde doğru. Peki video izleme kısmı ne durumda? Şimdi video izleme bildiğiniz üzere bu tarz ürünlerde çok daha keyifli hale geliyor. Çünkü ekran kocaman. İstediğimiz zaman bu görmüş olduğumuz kısmı açıyoruz. Telefonu bu şekilde koyuyoruz. Bu kocaman ekranla birlikte bir şeyler de tüketebiliyoruz. Evet, bazı platformlar tam ekran deneyimini bu kısımlarda desteklemese de YouTube gibi uygulamalarda sizler burayı kullanabiliyorsunuz. Ya bu açıdan bakılınca çok kullanışlı olduğunu yeniden dile getirebilirim. Buna da ek olacak şekilde bölünmüş ekran deneyimimiz var. Ekranı bölerek kullanabiliyoruz. İki farklı işlemi aynı anda yapabiliyoruz. Yani katlanabilir bir telefonla yapabildiğiniz her şeyin daha da fazlasını bu telefonla yapabilmeniz mümkün. Yani ekranı genel olarak değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim. 1 milyardan fazla renk gösterebilen LTPO OLED panelle birlikte çok iyi ve keyif veren bir ekran kullanıyorsunuz. Ekran ek olacak şekilde DCI-P3 renk gamutunu destekliyor ve HDR10 Plus detayı da mevcut. Dış ekran farklı olacak şekilde IMAX entegrasyonuyla birlikte geliyor. Bu da oldukça önemli detaylardan bir tanesi. Kısacası ekran deneyimi çok ama çok başarılı. Ve atladığımı fark ettim, önemli bir detaydan sizlere bahsedeceğim. Bu telefon ekranında nano kristal bir cam tercih edilmiş. Tipik camlarla kıyaslanınca darbeye karşı 10 kat daha dayanıklı bir malzeme kendisi. Buradan da kendiniz hesaplamalarınızı yapabilirsiniz diyorum. Ve şimdi geliyorum ekrandan sonra, bu işlevsel ekrandan sonra işlemci hakkında konuşmaya. Kullanıcılar bu tarz ürünlerde de gücü arıyor. Çünkü bu telefon bir amiral gemisi seviyesinde bir telefon. Yani bu telefonu satın alan kullanıcı her konuda yüksek deneyimle karşılaşacak. İşlemcimiz de çok güçlü bir işlemci. Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi. Düşük nanometreli 4 nanometre üretim aşamasından geçmiş ve ek olacak şekilde GPU tarafında da bünyesinde Adreno 740'ı barındırıyor. Bu işlemciyi de 16 GB RAM ve 512 GB depolama alanı eşlik ediyor. Telefonun farklı versiyonları mevcut. Ancak Türkiye için şu an bu bahsetmiş olduğum versiyon satışta olacak. Bilginiz olsun. 16 GB RAM ve 512 GB depolama. Buna da ek olacak şekilde sanal RAM desteğimiz burada bulunuyor. Artı 7 GB olacak şekilde sanal RAM'i de sizler kullanabiliyorsunuz. Bu cihazı aktif ettiğinizde bu detay arka plandaki uygulamaların daha fazla beklemesini sizlere sağlayacak. Performansı değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim. Bu telefonla yapamayacağınız herhangi bir işlem yok. Sosyal medyada gezin, istediğiniz oyunu en yüksek çözünürlükte oynayın. Çok akıcı bir deneyim sizlere sunuyor. Genel hatlarıyla birlikte herhangi bir ağırlaşma durumu söz konusu değil. Özellikle katlanabilir telefonlara çıktığında bizler entegrasyon nedeniyle ağırlaşmalar, kasmalar, takılmalar görmüştük. Bu telefon modelinde herhangi bir şekilde böyle bir sorun söz konusu değil. Honor burada güzel çalışmış. Güçlü donanımları da cihazın içerisine koyduğu için sizler çok akıcı bir deneyimle karşılaşıyorsunuz. Ekranda 120 Hz desteklediğinden zaten bunlar yağ gibi akıp giden şeyler oluyor. Peki performansı kıyaslayacak olursak nasıl kıyaslama yapabiliriz? Sizler şu an ekranda hem Geekbench hem de Antutu skorlarını görüyorsunuz. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Ve ben sizlerin performansı daha da yakından anlayabilmesi için 15 dakikalık bir stres testini bu telefona uyguladım. 15 dakika boyunca cihazın işlemcisine bir yük bindirdim açıkçası ve yapmış olduğum testte cihaz performansının %76'sını koruyabildi. Tabloyu zaten detay olarak ekranda görüyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Testi açık ekranda yaptım. Yani oyun oynadığınızı düşünüyorum ve büyük ekranda oyun oynadığınızı düşünüyorum. Büyük ekran ne yapıyor? Daha fazla güç harcıyor çünkü ekran daha büyük. Burada performansı nasıl koruyabiliyor bunu görmek istedim mi? Tabloya baktığımızda belli bir çizgide gittiğini görebiliyoruz. Kötü bir değer değil. Anlık düşüşler neredeyse yok. Bunlar oyun deneyimini fazlasıyla etkiliyor. Çünkü 1. dakikadaki oyun deneyiminizle 30. dakikadaki 15. dakikadaki oyun deneyiminiz benzer oluyor. Bu fazlasıyla önemli bir detay. Peki oyun deneyimini daha da detaylandıracak olursak nelerden bahsedebiliriz? PUBG Mobile'dan bahsetmemiz doğru olacaktır. Herkes telefonda oyun deyince akla PUBG Mobile geliyor. Bu telefonda PUBG Mobile'ı çok rahat bir şekilde oynuyorsunuz. Grafikler en yüksek olacak şekilde Ultra HDR kare hızı da aşırı yüksek olarak ayarlanabiliyor. Bu ayarlarla birlikte oyun oynamak çok keyifli. Çözünürlük yüksek, oyun akıyor. Ama siz şey de diyebilirsiniz. Ben daha da akıcı şekilde oyun oynamak istiyorum. Bu mümkün mü? Evet mümkün. Bu telefon 90 FPS PUBG Mobile'i destekliyor. Kullanıcıların en fazla merak edeceği şeyleri bir araya getiriyorum. Testleri telefonlara uyguluyorum. PUBG Mobile'de merak edilen şeylerden bir tanesiydi. 90 FPS oyun deneyimini bu telefonla yaşayabilirsiniz. Çok akıcı bir deneyim olduğunu anlamanız zaten mümkün. Ve PUBG Mobile dışında farklı oyunları da oynayabilirsiniz. Futbol oyunu olur, yarış oyunu olur, asfalt gibi oyunlardan bahsediyorum. Onlarda da herhangi bir şekilde kasma, ağırlaşma, düşük FPS sorunu söz konusu değil. İşlemci fazlasıyla güçlü. Beklentileri her konuda karşılıyor. Telefona yakışacak şekilde. Sıra geldi kameralar hakkında konuşmaya. En başta ne dedim sizlere? Bu telefon her konuda dolu bir telefon. Telefonun kamera özellikleri de dolu. Arka kameraya baktığımızda 3 tane kamera görüyoruz. Ana kameramız f1.9 diyafram açıklığına sahip, 50 megapiksel çözünürlüğünde OIS desteğiyle birlikte geliyor. Bu kamerayı da 50 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kamerası ve 50 megapiksel telefoto kamera eşlik ediyor. Telefoto kamerada OIS desteğimiz mevcut ve hem kapak hem de iç ekranımızdaki ön kameramızda 16 megapiksel çözünürlüğünde. Kamera modlarına geldiğimizde katlanabilir telefonlardan aşina olduğumuz avantajları bizler bu telefonla da yaşayabiliyoruz. Nedir bu avantajlar? Mesela telefonu aldınız.
Birinin fotoğrafını çekeceksiniz, kız arkadaşınızın. Ve biliyorsunuz cinsiyetçilik olarak söylemek istemiyorum bunu. Fotoğraf çektiğimizde genelde, ki benim kız arkadaşım da böyle, kendini beğenmiyor. Ya sen şunu şöyle çek, şunu şöyle çek diyor. Burada yapmanız gereken şu çok basit. Şuradan geliyorsunuz hemen. Ekrana tıklıyorsunuz. Bakın dış ekranımız açıldı ve fotoğrafı çekilen kişi kendini buradan görerek poz verebiliyor. Zaten artık bizlerin katlanabilir telefonlardan aşina olduğu bir detay. Bunun dışında devam edecek olursak katlanabilir ekrandan dış ekrandan kendimizi görerek arka kamera performansıyla selfie çekilebiliriz. Bu bir gerçek. Arka kameralar her zaman ön kameradan daha başarılı oluyor. Burada arka kamerayı kullanarak sizler selfie de çekebiliyorsunuz. Bu tarafta da avantajlı bir deneyim sunuyor. Devam edelim. Burada sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Fotoğraf çekimi sırasında çektiğiniz fotoğrafları hızlı bir şekilde ön izleme yapmak isterseniz telefonun menüsü içerisinden direkt olarak ekranı şu şekilde açtığınızda, hemen sizlere de bunu göstereyim. Anlatmak da böyle olmayacak çünkü. Evet. Bakın açtım şu an, sizlere de göstereyim. Bir tarafta kamera görüntüsü, bir tarafta da görmüş olduğunuz gibi çektiğim fotoğraflar var. Direkt olarak çektiğiniz fotoğrafları buradaki ön izleme ekranından takip edebilirsiniz. Fotoğraflara direkt olarak tıklamanıza gerek kalmayacaktır. Bu da yine hoş detaylardan bir tanesi olmuş. Ve bu telefon farklı olacak şekilde yakalama modu ile birlikte geliyor. Yakalama modu sayesinde hareketli birini direkt olarak algılayabiliyor ve net fotoğrafları çekmenizi sağlıyor. Örnek veriyorum, konsere gittiniz. Konserde arkadaşınız çekicide sürekli zıplıyor, hareket ediyor. Bunları çekmek istediğinizde hareket modunu devreye sokuyorsunuz ve ilk seferde izin vermeniz gerekiyor tabii. Sonra fotoğrafı çekiyorsunuz ve sonuca baktığınızda güzel bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Burada bence profesyonelleri mutlu edecek bir detay da mevcut. Ürünün film modu var. Kamera moduna girdiğinizde film modu var. Buradaki film modundan 10 bit log, farklı LUT seçenekleriyle birlikte fotoğraf ve video çekimleri, HDR10 Plus video gibi seçenekler karşınıza çıkıyor. Yani profesyoneller log video çekmesini burayı kullanabilir. Bulanık arka planı bulanık portre video çekmek istediğinde burayı kullanabilir ve LUT seçenekleri çok güzel olmuş. Özellikle dediğim gibi profesyoneller, bu işle uğraşmayı sevenler bu telefonla birlikte her noktada güzel deneyimler yaşayacak. Kamera tarafındaki genel kısım da bu şekildeydi. Peki kameraların video çözünürlükleri nasıl? Telefonun arka kamerası birlikte 4K 60 FPS videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Ön kamerayla birlikte de 4K 30 FPS videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Ve çift görünüm video desteği de mevcut. Yani hem ön kamerayı hem de arka kamerayı aynı anda kullanarak anı ölümsüzleştirmek istediğinizde videolar kayıt altına alabiliyorsunuz diyorum. Ve genel olarak kamera kısmı da bu şekildeydi. Hadi gelin şimdi çekmiş olduğum fotoğraf video örneklerine yakından bakalım.
Katlanabilir telefon modellerinin bilindiği üzere batarya fazlasıyla önemli detay. Bu telefonda da çift hücreli bir batarya yer alıyor. 5000 mAh büyüklüğünde ve 66 Watt'lık bir hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Rakiplerine direkt olarak bakmak lazım. Bu telefonu rakipleriyle kıyaslayacaksın çünkü her konuda avantajlı bir telefon. Bazısı 25 Watt'la birlikte geliyor. Bazısında 33 Watt'ı görüyorsunuz. Bu telefon 66 Watt'la birlikte geliyor ve adaptör cihazın kutusunda. Biliyorsunuz farklı markalara gidin, telefon alın, katlanabilir bir telefon ve adaptör kutuda bulunmuyor. Bu konuda Honor oldukça avantajlı bir deneyimi kullanıcıya sunmuş. Kutu içeriği konusunda bakıldığında adaptörün de kutudan çıkması bu telefona artı kazandırmış. Sıra geldi hoparlör hakkında konuşmaya. Bu telefon tabii ki olmazsa olmazlardan stereo hoparlörle birlikte geliyor. DTS destekli bir stereo hoparlör. Ses yüksekliği gayet başarılı. Tizleri net bir şekilde duyuyorsunuz. Bir kulaklıkmış gibi enstrümanları ayırt etmenizi sağlıyor. Ses netliğini gerçekten bu açıda sevdim. Bas tarafına geldiğimizde baslar kendini belli ediyor ama tizlerin de önüne geçmiyor. Böyle güzel bir denge ayarlanmış. Yani ses deneyimi açısından da kullanıcılar bu telefonla birlikte keyifli vakitler geçirebilecektir. YouTube'da, Netflix'te bir şeyler izlerken ses tarafında da akıllarında herhangi bir soru işareti kalmayacak. Kulaklık takma ihtiyacı en azından normal bir ortamda kullanım yapıldığında ortaya çıkmayacaktır. Peki yazılım ne durumda? Bu telefon Android 13 işletim sistemiyle birlikte geliyor. Arayüz tarafına baktığımızda ise Magic OS 7.2 ile karşılaşıyoruz. Telefonu uzun süredir kullanıyorum. Özellikle hafta sonu fazla fazla kullanma fırsatı buldum. Herhangi bir şekilde arayüze bağlı bir ağırlaşma, yavaşlama durumuyla karşılaşmadım. Çünkü bu telefonun kasması mümkün değil donanımsal açıdan ama arayüzlerde biliyorsunuz özellikle farklı Çinli markalarda kasan arayüzler görüyoruz. Bu telefon bu konuda gerçekten avantajlı. Herhangi bir şekilde ağırlaşma, kasma, donma durumu söz konusu değil ve özelleştirme konusu da sizlerin önünü fazlasıyla açıyor. Yani kendi ihtiyaçlarınızı, kendi zevklerinize uygun özelleşmelerinizi bu telefon modeliyle birlikte yapabiliyorsunuz diyorum. Ve yavaştan videonun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olabileceğiniz en ince akıllı telefon modeline yakından bakmış olduk. 1 santimin altında 9.9 milimetrelik bir kalınlığa sahip olan bir telefon kendisi. Katlama izi yok, performans tarafı çok güçlü, kameraları çok başarılı. Bunlar bir araya geldiğinde işte Honor Magic V2 alınabilecek bir telefon haline gelmiş durumda. Sizler bu telefon hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.